Arkadaşlar oyunda bir bu Mobizen for Samsung'da bir salaklık var. 2 dakika affedersiniz ama lavaboya gitmiştim.
Hayvan Şimdi anlatır.
Ondan sonra telefonu yan taraftan şeye bastım. Güç düğmesi var ya, telefonu kapatıyor kapatıyor. Ekranı kapattım. Hayır kapatmaz olaydım.
Ağır.
Kapattım. Lavaboya girdim çıktım. Bir baktım kayıt durakladı demiş. Neyse buna part 1 part 2 diye bir ad takarız.
Ya
Bunu bilmiş olun. Hadi uçtuk git. Hop daha gitmiyoruz dur. Ben şu etlerden bir tanesini biraz sonra yiyeceğim. Arkadaşlar geliyoruz.
baktım dedim,
Cehennem.
ben dedim en iyisi salata yeşillikçileri yiyeyim. Yemin ediyorum adam bir tepsi bir kepçe aldı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cennet cehennem olayına da giriştik biz.
Bak baktım tabak
Bura niye yavaşlattı bizi?
bir kepçe yoğurt, bir kepçe peynir, bir kepçe salatalık, bir kepçe domates, maydanoz. Hepsini aynı tasa doldurdu. Ben dedim bir de bu ne lan dedim.
Diamond kılıcı. Diamond.
Ya bu yeşillikçiler değil mi? Ulan dedim peyniri, yoğurdu hepsini katı karıştırdım bana.
Aha bebek geldi. Ana.
Bu yeni mi lan dedim. Ya bir kepçe var dedi.
Oha Diamond bebeğe tek vurdu.
Vallahi.
Koskoca bebeğe Diamond tek vurdu. Oo bir sürü şey de geldi. Neyse arkadaşlar cehenneme girip çık girip çık yapacağız. Mecburen. Evet arkadaşlar cehennemden çıkış yapıyoruz.
iPhone 4 aldım.
Yaşasın.
Yeni çıktı. Dediler kuyruk bitmeyene biz sana gönderelim. Dedim neyse ben paramı veriyorum alırım.
Hop yerin altında bulduk.
Orada da ilk çıkan malzeme o ürünün kapsasını aileleri var.
Gel bakalım lan sen. Kestim seni. Senin de etini de pişiyor.
Bütün orada dağıtıyorlar. Ben bir tane
Arkadaşlar bu güzel güzel olmayan kötü evin.
kuyruk.
Nasıl yaptı?
Ki her katta 100 tane kertenkele var.
Güzel diyecektim sonradan aklıma geldi. Bu ev çok
10 katlı bina.
foktan.
Gelene dedim ki bu telefonu götürüyorum.
Videoda küfür etmek istemiyorum.
Ben parayı veriyorum, 100 dolar veriyor.
Bu ev çok foktan olduğu için
Telefon nasıl? Bir tane iPhone 4 tane
böyle dedim. Arkadaşlar şimdi ben cehennemden niye çıktım? Ben öyle çok da iyi bir Minecraft Pocket Edition oynayıcısı değilim.
kertenkele
İtiraf edeyim.
Ona bir şey söyledi.
Fakat aha ezan okunuyor.
Doldurdu.
Ana öleceğiz.
Dedim.
Ana!
Ki parayı pezevenk tutmuyor.
Lan şansa bak.
Ulan dedim bu telefon öyle basmayı
Fail oldum. Öldüm gittim. Ana gittik lan. Evet, iyi bari malzemelerimizi yanımıza aldık.
Bana diyor ki sen neyse ben o konuyu söylemeye arkadaşlar. İn lan aşağı. Evet arkadaşlar, tabutuma gidiyorum. Çok üzgünüm.
10 gün.
Cenaze namazını kılmaya geldim. Ezan okunuyor.
Üniversite bitirmiş bir tane oğlu var.
Ezanla beraber cenaze namazı keyfi.
Dedim lan okul oradan
Evet, ana bir tane diamond kılıcım vardı. Ama benim diamond'ım var ya, düşer.
1000 lira. 1000 kişilik bir salon.
Şimdi iki tane altın elma.
Şimdi
Şöyle 6 tane çubuk.
oturduk.
3 tane altın külçesi.
Biraz sonra akşamüstü
3 tane de buraya altın külçesi.
sohbet ettik 2 saat.
3 tane de diamond alayım.
Sen yoksun çocuklar var ya seni.
Tamamdır.
Amca ya sen neymiş ya falan. Dedim ne oldu lan, ben bir hata mı yaptım?
Hop, bakalım bakalım bakalım. Tamam arkadaşlar, daha bir şeye ihtiyacımız yok.
Aman amca neymiş ya diyor. Bir saat hiç durmadan konuştuk.
Arkadaşlar Mobizen'i çektiğim için facecam üzerine girişmedim.
Ben bir saat konuşsam bütün yayınlar falan var. Eyvallah amca.
Bu telefon no ekran şey mi halim.
Sohbet 12 saat sürer.
Ana ana evimi su bastı.
Ben evladım 12 saat konuşuyorum.
Ana topla. Topla lan suyu. Suyu kaynağını kes. Oh, kaynağını da kestik suyu, tamam.
Böyle de yemek yediriyor ya.
Öf.
Oo.
Dua edeyim de evimi basmadı, tamam.
Damat yine beter bura. Eşliği bir oraya sarı.
Neyse ben geleyim. Heh. Neydi? Diamond Sword. Diamond Sword neydi? Heh, Diamond Sword.
Yemek yediyor kızını. Baba kasa peyniri
Tamam. Bu neymiş? Golden Pixel. Allah Allah, altına benzemiyordu pek.
salata, domatesi aynı şeyin içine koydu.
Ha pardon.
Önüme koydu. <laughs>
Ne acaba basamaksa yap basamak, inşallah basamaktır, değilse Allah senin belanı versin. Ha iyi basamakmış. O zaman ben gideyim bir tane sarısından yapayım. Yani zenginim arkadaşlar. Ben çok zengin bir insan. Evet, gördüğünüz gibi kapı açıldı ana. Cehenneme gitmeyeceğim arkadaşlar bu sefer.
Anahtarı getirdik mi oğlum? Yok.
Kılıcımı alayım, biraz hayvan oğlu hayvan keseyim.
İşte yarın alayım dedi.
Bu mor inek ne işe yarıyor arkadaşlar?
Kamerayı açayım, anahtarı göndereyim dedi.
Ya ne çıktı bundan?
Tamam dedi.
Ha, et çıkmış.
He? Yok yok, göndereceğim.
Arkadaşlar geçen bir tane video atayım dedim. Yeni bir başlangıç yapayım dedim.
Gönder dedi.
Hay demez olaydı. Hay demez olaydı. Ne oldu tahmin bile edemezsiniz. Ha arkadaşlar şu an berber kuaför dükkanındayım. En dip köşesine gittim. Orada video çekmeye uğraşıyorum. Fen, men, öf. Çok kötü arkadaşlar.
Ah sen de döke. Ana. Kaynağından keserim oğlum seni. Şuraya da dökelim. Oh döktüm. Kaynağını da kestim. Kestim. Oh döktüm. Kestim. Arkadaş bu niye gitmedi ya? Al döktüm. Sen de. Anam gün batıyor. Evim nerede? Anam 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 zıttının abi zıttın kıllı bacağı. Evet. Zombi eti değildir inşallah. Yok pardon, ne zombi eti? Diğeri zombi eti. Evet arkadaşlar, kapılar da kapanmış demiş. Arkadaşlar size bunu tavsiye ederim, Mobizen. Video çekmek isteyen herkese. Arkadaşlar ana bu ne lan? Ha tabelaymış. Ok sandım şöyle bir anda. Neyse. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Evet tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu video sanki kısa oluyor gibi geldi.
Ne haber Yılmaz?
Neyse şuraya ben bir bırakayım şunu. Arkadaşlar 2 dakikalığına babam videoyu bastı. O yüzden 2 dakikalığına durdurmam gerekti. Neyse arkadaşlar 7 dakika oldu. Daha ben 30 dakikalık falan video çekmek istiyorum Burak oyununa gitme. Arkadaşım Serkan var. O böyle kısa kısa 10 dakikalık. Ama o bilgisayardan çekiyor. 10 dakikalık videolar çekiyor. Benim pek hoşuma gitmiyor öyle 10 dakikalık 5 dakikalık. Kötü oluyor bence. Ama ben böyle uzun videolar açacağım. Arkadaşım Osman gelecek. Benimle beraber. Böyle arkadaşlar. İki video birden gelecek. Part 1 part 2 diye. Çünkü daha önceki videoda şey oldu. Neydi? Üst düğmesine basınca böyle bir halt gerçekleşti. O yüzden arkadaşlar hepinizden özür dilerim. İki videoyu da izleyeceğiniz. Bir o devam, sonra bir ona geçeceğiz. Böyle arkadaşlar. Zengin fakir de inşallah zengin bir insan olur. Arkadaşlar şurada ne yapıyoruz? Şuraya o ay silah diyorum ya. Silah ne diye çıktı? Tövbe estağfurullah. Oraya kılıcı koyuyoruz. O mavi şeyleri nasıl tıklıyoruz? Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Büyülemiyor kılıcım. Hem bir de size şunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Burak Oyunda'yı tavsiye etmiştim size. Bir de benim sınıf arkadaşım Pro Gaming Serkan. Pro Gaming Serkan. Çok güzel Minecraft videoları var. Kısa ama çok güzel. İzlemenizi tavsiye ederim. Son videoları biraz kötüydü. Çok öldü. Ama bir gaza geldi. Bütün herkesi biçti Skywars'ta. Son anda bir adama yenildi. Neyse ben size bunları niye anlatıyorum? Kanalı merak edin. Abone olun. Neyse. Benim kanalıma da abone olun. Başka kanallara da abone olun. Ama en çok benim videomu izleyin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Hadi bir de üstüne benden yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Dın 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 dın.